Sevgili izleyenler, Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi öğrencilerine yönelik iyi hissetmek, kötü hissetmek, bağımlılıktan mutluluğa konulu söyleşi gerçekleştirildi. Öğrenciler bu söyleşilerle mutlu yaşamanın formülünü öğreniyor. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Eğitim Fakültesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Gökmen Arslan tarafından MAKÜ öğrencilerine yönelik iyi hissetmek, kötü hissetmek, bağımlılıktan mutluluğa konulu söyleşi gerçekleştirildi. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi fakültelerinde gerçekleştirilen söyleşilerde her gün farklı fakültelerde olmak üzere dokuz ayrı söyleşi gerçekleştirildi. Öğrencilere stres, kaygı, aşk ilişkisi, duygu boyutu, bağımlılık, değerlerini keşfetmek, sağlıklı ilişkiler kurmak, güçlü duygusal yaşantılar elde etmek, fiziksel aktivite ve sağlıklı beslenme gibi konularda uyarılarda bulunan Doçent Doktor Gökmen Arslan, öğrencilere animasyon ve çizgi filmler eşliğinde sunumlar gerçekleştirdi.
İzleyenleriniz vardır. İzlemeyenlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Bazen de iyi şeyler kullanarak baş etmek.
Evet, bilemiyorum. Hadi.
Prensesim hayır olamaz. Hayır olamaz. Tüylü hayvanlara saygı sergisi.
Üzülme, her şey düzelecek, tamir ederiz. Ama merkeze dönmemiz gerekiyor. Gıdıklama canavarı geliyor.
Eğitimlere ilerleyen süreçlerde de devam edeceklerini aktaran Doçent Doktor Gökmen Arslan, bağımlılık üzerine bir söyleşi gerçekleştirdik. Dünyanın kabul ettiği bir gerçek var. Koruyucu ruh sağlığı. Hayat zor ve karmaşık. Kaçınılmaz olarak zorlukları da karşımıza çıkartıyor. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre yüzde seksen civarı hayatımızda bir travmaya maruz kalma ihtimalimiz var. Geçmiş bizim değiştirebileceğimiz bir şey değil. Gelecekse kontrolümüzde olan bir şey değil. Hayatın içinde meydana gelen olaylardan ve etkilerinden kendimizi ve ruh sağlığımızı çeşitli yöntemlerle korumamız gerekiyor dedi.
Burada peki neyi ele alıyoruz diye sorduğumuzda aslında üzerinde durduğumuz şey şu. Evet, hayat zor ve karmaşık. Kaçınılmaz olarak zorlukları da bizim karşımıza çıkartıyor. Yani bir travma yaşama ihtimaliniz oldukça yüksek. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre yüzde seksenler civarı. Hayatımızda bir travmaya maruz kalma. Böyle bir hayatın içerisinde yaşıyoruz. Böyle bir hayatın içerisinde kendimizi korumamız gerekiyor. Çünkü bağımlılık bir baş etme mekanizması bir noktadan sonra. Kişiler hayatlarında bağımlılığı bir şekilde bir baş etme mekanizması olarak konuşuyorlar, kullanıyorlar. Tabi burada benim konuştuğum bağımlılık aslında bizim sadece sigara ve benzeri şeylerle konuştuğumuz bağımlılık değil. Ben bağımlılığı daha çok herhangi bir şeye karşı yaşadığımız bir patolojik aşk ilişkisine benzetiyorum. Yani hayatınızda herhangi bir şeye karşı patolojik bir aşk ilişkiniz varsa, çocuğunuz olabilir, eşiniz olabilir, arkadaşınız olabilir, sigara olabilir veya başka bir şey olabilir, telefonunuz olabilir, sosyal medyanız olabilir. Herhangi bir şeye karşı böyle bir ilişkiniz varsa, Bir aşk yaşantınız varsa bu eğer patolojik düzeydeyse bir bağımlılıktır. Bundan kurtulmak gerekir. Hayatımızı daha anlamlı ve daha değerli hale getirmek için. Bunu konuşuyoruz. Gençlerle daha sonra ruh sağlığı açısından kendimizi nasıl koruyabileceğimizi, bağımlılıktan nasıl korunabileceğimizi ele almaya çalışıyoruz. Burada temel şeyler var. Aslında yapacağımız şeyler de çok büyük değil. Küçük şeyler e, hayatımızda kelebek etkisiyle büyük e, şeylere neden olur. Daha anlamlı ve daha değerli bir yaşam sürmemize katkı sağlar. E, günümüz kaygı çağı olarak değerlendiriliyor ama ben şöyle bakıyorum olaya. E, bizim en büyük sorunlarımızdan bir tanesi adım atma noktasında sıkıntı yaşamamız. Yani hayatta biz aslında küçük adımlar atarak hayatımızı değiştirebiliriz. Kaygı yaşıyor olabiliriz, stres yaşıyor olabiliriz veya herhangi bir duyguyla baş etmekte zorlanabiliriz. Bu doğaldır. Bütün duygular bizim bir parçamız. Yani mutlu olabildiğimiz gibi üzgün olmayı da becermek gerekiyor. Fakat üzgün olduğunuzda ilişkilerinize zarar veriyorsanız burada sorun vardır. Yani üzüntü bir sorun değildir. Üzgün olduğunda yaptığınız şey aslında yaşadığınız sorundur. Öyleyse hayatımızda küçük de olsa bir şeyleri değiştirmek gerekiyor. Mesela neler yapabiliriz? Kabul kararlılığının öğretmiş olduğu çok güzel bir şey var. E, bu terapi yaklaşımı der ki eğer siz hayatınızda değer odaklı bir yaşam sürerseniz, değer verdiğiniz şeyler için bir şeyler yaparsanız hayatınızda daha anlamlı değişimler beraberinde gelir. Ya değer verdiğimiz şeyler için bir şeyler yapmak mesela. Ailenize değer veriyorsanız anne babanızı arayıp onlara minnettarlık duygunuzu dile getirmek. Onlar için bir şeyler yapmak. Ya da ilişkilerimizi gözden geçirmek. Birçoğumuz ilişkilerimizde sorunlar yaşarız, çatışmalar yaşarız. Ufak da olsa ilişkilerimizi ele almak, onlar için bir şeyler yapmak. Daha anlamlı, daha doyum verici ilişkiler geliştirmek. Yani aslında hayatta yapacağımız şeyler çok basit. Hayatımızın içinde fakat kaçırdığımız şeyler. Biz daha çok dünü yaşamaya, yarını yaşamaya gayret ediyoruz. Bugün kaçıyor, bugün bizim elimizde olan şey. Eğer biz bugünü değiştirebilirsek zaten yarın değişecektir. Geçmişse zaten bizim değiştirebileceğimiz bir şey değil. Gelecekse kontrolümüzde olan bir şey değil. Bu ve benzeri şeyler aslında hayatımızda biraz daha yer verebilirsek hayatımız daha anlamlı hale gelecek, daha değerli hale gelecek. Hem kendimizi koruyacağız bağımlılık gibi şeylere karşı hem de daha mutlu ve daha anlamlı bir hayat süreceğiz şeklinde söyleyebilirim.